Bilindiği üzere yeterli ağız hijyeninin sağlanamadığı durumlarda kişilerde ağız kokusu, diş eti kanaması ve diş çürükleri oluşma gibi rahatsızlıklar meydana gelebilir. E T V'ye konuşan diş hekimi Fatma Kuvvetli de bu gibi durumların neden oluştuğu ve bu rahatsızlıklarla karşılaşılması durumunda neler yapılması gerektiği hakkında bilgiler verdi.
Günümüzde en sıkıntılı problemimiz diş etlerimizin kanamasıdır. Diş eti kanaması neden olur? Ağız hijyenimizin yetersizliğinden olur öncelikle. Diş eti inflamasyona sebep olur ve kanama gerçekleşir. Dişlerimi fırçalıyorum, çok fazla kanama gerçekleşiyor. Fırçalamama rağmen kanamalar neden durmuyor diyorsanız. İki dişimizin arasında bizim interdental papil denilen bir bölgemiz vardır. O bölgede bakteriler mevcuttur ve bu bakterilerin yeterli temizlenmemesinden kaynaklı bir kanama mevcuttur. Bunun sebebi de yetersiz diş ipi kullanılmasıdır. Bu sebepten ötürü diş etlerimiz kanamakta ve ağız kokumuz oluşmaktadır. Biz ne yapıyoruz? Mutlaka rutin kontrollerimizi yaptırıyoruz.